Hoş geldiniz. Bugün e, sizinle paylaştığımız oldukça düşündürücü, hatta biraz sarsıcı bir kaynağa, bir şiire odaklanacağız. DÂR-I RİDDE DE CUM'A. Amacımız bu şiirin yani katmanlarını biraz aralamak, şairin o keskin toplumsal eleştirisini, ikiyüzlülük temasını, bir de tabii satır aralarındaki o manevi arayışı anlamaya çalışacağız birlikte. Şunu baştan söylemek lazım, dil gerçekten çok güçlü, İmgeler çok çarpıcı, şiir hemen daha ilk dizelerde bombayı patlatıyor adeta. Sahtekarlık sârî salgın, her adımda bir aldatan. Bu size ne hissettirdi ilk anda? Yani sanki tek tek olaylar değil de e, toplumun D N A'sına işlemiş bir şeyden bahsediyor gibi, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Başlangıç tonu hemen belirliyor zaten. O sari salgın, yani bulaşıcı hastalık benzetmesi var ya, müthiş. Şairin gözünde bu sahtekarlık ne kadar yayılmış, hani nasıl kontrol edilemez bir şeye dönüşmüş onu gösteriyor. Her adımda bir aldatan da e, yani gündelik hayatta artık güven diye bir şeyin kalmadığına dair bir, belki de bir çaresizlik ifadesi, korkunç bir atmosfer çiziyor aslında.
Evet, bu genel güvensizlik hali hemen siyasete bağlanıyor. Hem de nasıl keskin ifadelerle. Politika tam bir sapkın, kaygan, kaypak, şeytanlardan. Yani bunlar bayağı ağır ithamlar. Sadece eleştiri değil bu. Resmen ahlaki bir çöküş, hatta şeytani bir etki atfediyor siyasete. Nedir bunun arkasındaki duygu sizce?
Muhtemelen yani şairin kendi yaşadığı dönemdeki siyasi atmosfere dair derin bir e, hayal kırıklığı var, bir öfke belki de. Kaygan kaypak ifadesi zaten o ilkesizliği, sözde durmamayı, hani o güvenilmezliği anlatıyor. Ama iş sapkın ve hele hele şeytanlardan demeye gelince bu artık basit bir eleştiri değil, şair bunu kötücül, yıkıcı bir güç olarak görüyor anlaşılan. İşte bu ileride daha çok konuşacağımız o maske temasının siyasetteki ilk e, belirgin işareti gibi. Yani görünenin arkasında başka tehlikeli bir şey var diyor.
Tam da oraya geldik işte, o maske meselesine. Belki de şiirin en can alıcı, en çok tartışma yaratacak dizeleri bunlar. İslam maske, altta bin şirk, Kemalizma altta yatan. Çok net bir iddia değil mi? Diyor ki şair, görünürdeki o İslami duruş, söylem aslında başka bir şeyi örtüyor. Bir maske sadece. Ve işin ilginç yanı maskenin altında hem şirk hem de tırnak içinde yazdığı Kemalizma olduğunu söylüyor. Bu ikisi nasıl yan yana geliyor şairin dünyasında?
Evet, burası gerçekten şiirin e, kilit noktalarından biri. Şimdi şirk biliyorsunuz İslam inancında Allah'a ortak koşmak en büyük günah. Şair bu çok ağır kavramı o görünürdeki dindarlığın altında yatan ve kendi bakış açısıyla İslam'a tamamen aykırı bulduğu durumları belki de inançsızlığı ifade etmek için kullanıyor.
Kamalizma derken de büyük ihtimalle hepimizin bildiği gibi Atatürk'ün ideolojisine, yani Kemalizme veya onun belli yorumlarına, uygulamalarına bir gönderme yapıyor. İşte bu ikisini, şirk ve Kemalizmi aynı maskenin altına yerleştirmesi şu anlama geliyor şair için. Görünen dindarlık hem teolojik olarak sorunlu, yani şirk barındırıyor, hem de ideolojik olarak başka bir amaca hizmet ediyor, yani Kemalizmi gizliyor. İşte o maske metaforu tam burada devreye giriyor. Görünüşle öz arasında, söylenenle asıl niyet arasında korkunç bir uçurum var diyor şair.
Bu maske metaforu gerçekten çok düşündürücü. Yani temel değerlerin, inançların birer maske olarak kullanıldığı fikri, ister istemez insanı kendi çevresine, topluma bakmaya itiyor. Görünüşler ne kadar aldatıcı olabiliyor, değil mi? Ya da insanlar, kurumlar kendilerini farklı göstermek için ne tür maskeler takıyor? Sizin aklınıza neler getiriyor bu?
Ki bu maske eleştirisi sadece genel toplumla ya da siyasetle de kalmıyor şiirde, değil mi? Oklarını daha belirli hedeflere de çeviriyor şair.
Evet evet, aynen öyle. Şiirde mesela Diyanet ve İlahiyat diyor. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı, İlahiyat Fakülteleri gibi resmi kurumlar hedefte. Sonra Selefi diyor, tarikatlar diyor. Yani farklı dini yorumları, grupları da katıyor işin içine. Sanki kimseyi es geçmiyor.
Ve ilginç olan şey bu farklı yapıların da aslında benzer bir maske taktığını iddia etmesi. Yani şiire göre Diyanet ve ilahiyatın maskesinin altından da Kamalizma çıkıyor. Selefi dediği grubun o kitap sünnet söylemi var ya, onun aslında Vehhabiliği gizlediğini söylüyor. Tarikatlarında yine Kamalizmayı perdelediğini iddia ediyor. Burada tabii yine terimleri anlamak lazım şiirin kendi mantığı içinde. Yani Selefi genelde ilk nesil Müslümanların yolunu izlediğini söyleyenler için kullanılır. Vehhabilik ise daha sonra ortaya çıkan daha katı yorumlarıyla bilinen bir akım. Şair Selefilik iddiasının ardında Vehhabiliğin yattığını söyleyerek bu grubun da samimiyetsiz olduğunu, gerçek niyetini sakladığını ima ediyor aslında.
Yani şairin bakış açısıyla görünüşte belki birbirine zıt duran farklı dini, ideolojik kamplar bile aslında aynı samimiyetsizlikten mustarip, hepsi bir maskenin ardında. Bu yani oldukça radikal bir genelleme gibi duruyor.
Hem de nasıl radikal, şairin dünyasında bu kurumlar, gruplar hepsi o başta bahsettiği genel sahtekarlık ağının birer parçası gibi. İster resmi kurum olsun, ister daha bağımsız bir grup, hepsi asıl kimliğini, niyetini, belki de bağlantılarını başka etiketlerin, başka söylemlerin arkasına gizliyor.
Şair adeta etiketlere bakmayın, öze bakın diyor ama baktığı özde pek iç açıcı değil onun için. Herkes iki yüzlü çıkıyor sonunda. İşte tam burada e, şunu tekrar belirtmekte fayda var. Biz burada sadece şiirde ne denildiğini anlamaya, şairin kurduğu o dünyayı size aktarmaya çalışıyoruz. Bu iddialar doğru mu yanlış mı biz buna girmiyoruz. Hani bu görüşleri onaylıyor ya da reddediyor değiliz. Amacımız kaynağı anlamak.
Bu önemli bir hatırlatma oldu, teşekkürler. Şimdi şiirde başka bir önemli tema var, ona geçelim. Şair, devrim dediği bir tarihsel sürece gönderme yapıyor ve bu sürecin sonuçları hiç de olumlu değil onun gözünde. Diyor ki, devrim deyip devirdiler, çöpe gitti zaman mekan. Her şey tersten anlatıldı, bütün her şey oldu yalan. Bu dizeler ne anlatıyor size? Büyük bir kırılma, bir altüst oluş sanki.
Evet, yani şair burada büyük ihtimalle Cumhuriyet'in kuruluşunu veya sonraki büyük değişimleri kastediyor devrim derken ve bu süreci bir tür devrime, bir yıkım olarak görüyor. Zaman mekan çöpe gitti ifadesi çok çarpıcı. Belki de geleneklerin, o tarihsel bağın, yerleşik düzenin tamamen yok edildiğini, bir köksüzleşme yaşandığını ima ediyor. Her şey tersten anlatıldı, bütün her şey oldu yalan dizeleri ise yani bu yeni dönemin bütün anlatısının, tarihinin, topluma sunulan o gerçekliğin tamamen sahte, çarpıtılmış olduğunu iddia ediyor. Bu çok güçlü bir karşı çıkış. Resmi söylemi, kabul gören tarihi temelden reddediyor şair, bir yalanlar manzumesi olarak görüyor adeta.
Ve bu yalan üzerine kurulduğunu söylediği düzenin somut sonucunu da şöyle bağlıyor. İslam gitti, laik ahlak, soyup soydu etti talan. Burada yine tırnak içinde laik ahlak. Şair, İslam'ın yerine geldiğini söylediği bu şeyi nasıl görüyor? Bir talan diyor.
Evet, yani şairin kastettiği şey sekülerleşmeyle birlikte gelen yeni değerler sistemi, yeni ahlak anlayışı anlaşılan ama bunu kesinlikle olumlu görmüyor. Tam tersine bir talan olarak, bir yağma olarak nitelendiriyor. Şairin bakış açısına göre İslam referans alınmayınca ortaya çıkan bu yeni ahlak, toplumu manevi değerlerinden soyup soğana çevirmiş bir ahlaki çöküşe, bir yozlaşmaya neden olmuş. Bu da işte o en başta konuştuğumuz değer kaybı, yozlaşma temasının tarihsel kökenlerine dair şairin kendi yorumu. O devrim dediği şey bu talanın başlangıcı onun gözünde.
Ve işin daha da kötüsü, bu çöküşün fark edilmediğini de ekliyor, değil mi? O dizeler de çok etkileyici. Bir batış ki kimse görmez, narkozlandı cümle vatan. Bu sadece bir durum tespiti değil. Aynı zamanda sanki topluma bir sitem, bir eleştiri var. Neden görmüyorsunuz der gibi.
Kesinlikle. Bu dizeler şiirin belki de en karamsar, en vurucu noktalarından.
Şair sadece toplumun ahlaken manen bir batış içinde olduğunu söylemiyor, aynı zamanda toplumun büyük bir kesiminin bunun farkında olmadığını, adeta narkozlanmış gibi, uyuşturulmuş gibi bir duyarsızlık içinde olduğunu söylüyor. Bu narkozlanma ifadesi çok manidar. Yani pasif bir farkında olmama değil sadece, belki de aktif bir uyuşturulma, bir manipülasyon iması bile taşıyor olabilir şairin niyetinde. Toplumsal farkındalık, eleştirel bakış falan hak getire diyor adeta. Şair sorunun sadece varlığına değil, neden fark edilemediğine bir bir teşhis koyuyor gibi. Hani o narkoz hali baştaki maske temasını da açıklıyor belki. İnsanlar uyuşuk olduğu için maskeleri göremiyor, fark edemiyor.
Şiir baştan sona bu sert eleştiri, bu karamsarlık, hatta öfke diyebileceğimiz tonla ilerlerken son dörtlüğe gelince sanki bir anlığına ton değişiyor gibi. Bir yakarışa, bir duaya dönüyor. Ya Rab, Cuma hürmetine, ver bize sen rıza, iman. Cuma gününün o kutsallığına sığınıp Allah'tan razı olacağı bir hal ve gerçek bir iman istiyor. Bu bir umut kırıntısı mı sizce?
Yani ilk okuyuşta öyle gibi duruyor, değil mi? O kadar karanlık bir tablodan sonra gelen bu dua sanki bir çıkış arayışı, ilahi bir yardıma duyulan ihtiyaç gibi. Rıza ve iman istemesi de şairin gözünde toplumun yitirdiği o temel manevi değerlere duyulan bir hasreti gösteriyor. Ama dediğiniz gibi bu umut ışığı pek uzun sürmüyor galiba.
Evet, evet. Çünkü hemen ardından gelen dizeler o umudu anında boğuyor ve şiirin başından beri devam eden o acı gerçekliğe, o tespiti tekrar yüzümüze vuruyor. Birbirini yiyor millet. Ne din kaldı ne Müslüman. Bu son iki dize duanın hemen peşinden gelince etkisi daha da artıyor sanki.
Aynen öyle. Bu son dizeler, yani şiirin başından beri ilmek ilmek örülen o karamsarlığın, o hayal kırıklığının zirve noktası gibi. Bir yandan Allah'a yakarış var, diğer yandan yeryüzündeki durumun tam tersi istikamette gittiğinin tespiti var. Birbirini yiyor millet e, dizesi, o toplumdaki korkunç bölünmüşlüğü, çatışmayı, düşmanlığı o kadar net koyuyor ki ortaya. Bu sadece siyasi falan değil, adeta bir iç savaş manzarası çiziyor. Ve son soru, o retorik soru, ne din kaldı ne Müslüman. Bu şairin vardığı nihai hüküm. Onun gözünde hem dinin kendisi, özü, ruhu, kurumsal yapısı anlamını yitirmiş, ne din kaldı, hem de bireylerin dindarlığı, yani Müslüman olmanın gerektirdiği o ahlaki, manevi duruş yok olmuş, ne Müslüman. İşte o baştan beri saydığımız ikiyüzlülük, yozlaşma, değer kaybı nereye varmış? Buraya varmış diyor şair. Dua bile bu gerçeği değiştiremiyor onun şiir dünyasında.
Kiye manzarası sunuyor.
Toplumun her katmanını sızdığını düşündüğü bir sahtekarlık, bir ikiyüzlülük, yani o maskeler, bunun tarihsel kökenleri olarak gördüğü bir devrim süreci ve sonuçta hem dinin hem dindarlığın içinin boşaldığı, insanların birbirine düştüğü bir batış hali. Ve tüm bunların ortasında çaresiz bir yakarışla karışık acı bir son tespit. Peki bu kadar yoğun bir eleştiri, bu kadar koyu bir karamsarlık bize ne anlatıyor? Bu şiirden almamız gereken ana fikir ne olabilir sizce?
Şairin içinde müthiş bir hayal kırıklığı olduğu çok açık. Bir öfke, hatta belki bir ihanete uğramışlık hissi. Bunu anlatmak için de son derece direkt, keskin, hatta zaman zaman kışkırtıcı bir dil kullanmaktan hiç çekinmiyor. Şiirin ana derdi, bence, ideallerle yaşanan gerçeklik arasındaki o korkunç uçurum. Yani ister dini olsun, ister siyasi, ister toplumsal. Kutsal sayılan temel alınan ne varsa, değerler, semboller, kurumlar hepsinin içinin boşaldığı, birer maskeye dönüştüğü iddiası çok temel. İşte burada belki de en başta sorduğumuz o soruya dönüyoruz. Bir toplum kendi temel direklerine olan inancını kaybederse, her şeyin bir maskeden ibaret olduğunu düşünmeye başlarsa ne olur? Şairin bu soruya cevabı çok net. Tam bir çöküş olur, bir batış olur, insanlar birbirini yer. Şiir, bu potansiyel çöküşün sadece ahlaki değil, aynı zamanda varoluşsal bir tehdit olduğunu ima ediyor gibi. Bu tabii ki şairin kendi radikal bakış açısı ama bu bakış açısının kendisi bile üzerinde durup düşünmeye değer bir durum aslında.
Gerçekten de üzerine kafa yoracak çok şey bıraktı bu inceleme. Şairin dili, o metaforlar, eleştirilerin dozu oldukça keskindi. Bu yoğun ve katmanlı kaynağı bizimle birlikte deştiğiniz için çok teşekkürler. Şairin çizdiği bu tablo ve sorduğu sorular sanırım bir süre daha bizimle kalacak.